Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimize buluşturmaya devam ediyoruz. Adana bölgesinde hizmet vermekte olan Tuğba Hanım'la birlikteyiz. Hep birlikte izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Misafirperverliğinizle daha iyi olduk. Tuğba Hanım kimdir, kaç yıldır bu sektöre hizmet vermektedir?
Ee, ismim Tuğba Cantekin. yirmi senedir bu sektörün içerisindeyim. yirmi yıldır yapıyorum.
yirmi yıldan beri artık bütün çalışmalarınız devam ediyor. Peki bu çalışmalardan biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, ben e, kuaför ve güzellik uzmanıyım. Ee, hem kuaförlük hem güzellik uzmanlığı, cilt bakımı, lazer, tüm işlemleri yapıyoruz.
Peki bu işlemlerin aşamaları nasıl oluyor? Bu işlemlerin detayları, incelikleri nelerdir?
Ee, kuaförlükte e, genellikle bayanları biliyorsunuz çok e, önem veriyorlar.
Tuğba Hanım, cilt bakımı konusunda bir, bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
Ürünlerin ilk başta cilt bakımında e, analizini yapıyoruz. Daha sonra e, ona uygun kremlerle e, leke tedavilerini tavsiye ediyoruz müşterilerimize. Sırasıyla bakıma devam ediyoruz.
Peki biraz da epilasyondan bahsedelim. Burada lazer işlemi de uyguluyorsunuz. Kullandığınız cihazdan, e, kullanım süresinden, ne gibi e, çalışmalar yaptığınızdan bahseder misiniz?
E, I P L cihazını kullanıyoruz. Bunlar genellikle sekiz seansla on altı seans arasında müşterilerimize tavsiyede bulunuyoruz. Genellikle bazı müşterilerimizde, e, geri dönüşü sekiz seansta fa-, e, fayda sağlayabiliyor. Ama bazı müşterilerimize daha uzun vadeli olabiliyor. Cilt tipine göre değişiyor, yani kişiden kişiye değişebiliyor.
Peki izleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler?
Ee, bize Instagram yoluyla, WhatsApp yoluyla ulaşabilirler. Ee, bize Adana Yüreğir, e, bölgesinde ulaşabilirler. Instagram, WhatsApp yoluyla bize ulaşım sağlayabilirler.
Peki Tuğba Hanım, e, programımızı sonlandırmadan önce son bir sorum olacak. İleriye yönelik hedefiniz nedir? Buraya kadar yirmi yıldır çok güzel ilerlemişsiniz, yol kat etmişsiniz. Bundan sonraki aşamada ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bundan sonraki aşamamda, e, cilt bakım uzmanlığı, güzellik akademisi kurmayı hedefliyorum. İnşallah daha da büyütmeyi düşünüyorum.